Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyamı tanıtacağım. İlk önce dünyamı tanıtacağım. Sonra da şey yapacağız. Neydi onun adı? Videomuza başlayacağız. Ev turu. Başlayalım. Evlerim bunlar. Bunlar böyle. Bunlar da böyle. Çok güzel bunlar. Çok güzel evler. Şimdi başlayalım isterseniz. Böyle bir yer var yani. Bunlar tabii ki de şey. Bunlar kuzen. Bunlar benim çocuklarım. Bunlar bunların kıyafeti. Tabii ki de bunları atacağım çünkü bu kıyafetleri alacağım. Tabii bunlar da kuzenlerinin kıyafeti. Bir tanesini değiştireceğim artık yani. Bir tanesi tatlı bir kız. Yani böyle bir tatlı, bayağı bir tatlı hem de. Hangisini giydirsem yorumlara yazın. Şöyle bir kıyafet mi giydirsem? Yok ya, böyle daha güzel bir kıyafet giydirelim. Ona da bu kıyafet giydirelim hadi. Şimdi giydirelim. Çok güzel. Tamam. Arkadaşlar bu arada yorum yazıyoruz, like atıyoruz, abone oluyoruz, zilini basıyoruz ve like atmayı unutmuyoruz. Tamam. Bu arada videomuz bitmedi daha. Şöyle bir karakterlerimiz var. Baba işteydi. Baba şimdi geldi. Şöyle babayı koyalım. Çantamız böyle babanın. Böyle bir televizyonumuz var. Arkadaşlar gördünüz mü? Sonra böyle bir PlayStation'ımız var. Böyle oyunlarımız var. Burası böyle bir mutfağımız. Böyle şeyler falan koydum. Tabi arada bir bug oluyor. Böyle olabiliyor yani. Neden oluyor abla, bunları söylemeyin lütfen. Sonra bunlar böyle. Telefon annenin. Ama bu cep telefonu tabii ki de. Bunu bir lavabo var burada. Ben aldım. Tabii ki de parayla almadım onu. Onu başka bir yerlerden buluyoruz. Gizli yerlerden. Şimdi burası da böyle. Araba anahtarı falan var orada. Araba anahtarını koyalım. Araba anahtarı. Araba anahtarı. Şunu atalım.
Ne kadar abla eviniz var diye sorabilirsiniz. Yani benim için sorun yok. Bütün yorumlarınızı okuyacağım tabii okuyabilirsem. Şöyle. Tamam o zaman birinci kat bitti. Şöyle göstereyim bir daha. Şimdi sıfırıncı kata gidiyoruz. Orası da güzel. Burası böyle. Normal çocuklara başka bir ev modeli yapacaktık ama böyle yapmak istedim ben. Burası böyle açılı, kapanıyor. Burada böyle şeyler var böyle. Oyuncak falan var burada. Ama bunlar böyle. Böyle. Ha, burası da tamamdır. Bir tane açalım sizlerle birlikte. 10 tane kaldı. 16. Tamamdır. Ama bunu atmak istiyorum ben. Dur bir şey bakacağım. Ha, tamam. Şimdi ikinci kata gidiyoruz. Burası böyle bir oda. Ablamın odası yani. Mesela birisi misafir geldi. Misafir olarak. Burada böyle şeyler var. Burası böyle banyo. Ay banyo diyorum ya. Burası böyle bir şey. Sonra burası böyle bir şey arkadaşlarım. Köpeğimizin odası. Tam şurası yani. Makyaj odası, şeyler bunlar. Annenin odası. Bu tuvalet. Bu da tuvalet. Burası giyinme odası. Sonuncu kat yani çocukların odasını değiştireceğim. Böyle pembe. Çocuğum var. Erkek, kız. Şöyle burası böyle. Burası da. Şöyle. Arkadaşlar bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.